Hazır mıyız? Değerli basın mensupları, Sındırgı ilçemizden aziz milletimize selamlar ediyoruz. Bu akşam üzeri saat on dokuz elli üçte Balıkesir Sındırgı ilçemiz merkezli altı virgül bir şiddetinde maalesef bir deprem meydana geldi. Öncelikle Sındırgı ilçemize, Balıkesir'imize geçmiş olsun dileklerimizi iletmek istiyorum. Bu depremi hisseden komşu vilayetler, oradaki hemşerilerimize, vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Allah tekrarından hepimizi, aziz milletimizi korusun diyorum. Şu bilgileri paylaşmak istiyorum. Her deprem olduğunda AFAD koordinasyonunda, gerek AFAD merkez binasında, oradaki acil durum merkezimizde, burada valimizin başkanlığında, yine AFAD, İl AFAD koordinasyonunda bütün kamu kurum ve kuruluşlarımız, büyükşehir, ilçe belediyeleri hep, hep birlikte el ele vererek tabii jandarmamızı ve e, emniyetimizi de e, belirtmek istiyorum. Yaptığımız ilk şey arama tarama yapmak. Depremin varsa bir olumsuz etkisi, bunu hemen e, tespit etmek. Bunu yaptık, tamamlandı. Tabii ilk etapta Sındırgı merkezde yedi mahallemiz var polis bölgesinde. Bir yıkık maalesef binamız, bir de ağır hasarlı binamız olduğunu gördük. O yıkık binamızla ilgili hemen AFAD, arama kurtarma, bütün oraya ivedi olarak yetişen arama kurtarmadan görevli olan arkadaşlarımız o binadan ilk etapta kendiliğinden çıkan iki vatandaşımız olduğunu biliyoruz, tespit ettik ve son derece hızlı yapılan arama kurtarmayla dört vatandaşımız kurtarıldı. En son oradan kurtarılan seksen bir yaşındaki büyüğümüz maalesef kurtarıldıktan az sonra tüm müdahalelere rağmen yaşamını yitirdi. Çok üzgünüz. İsterdik ki o büyüğümüz de diğer üç oradan kurtarılan vatandaşlarımız gibi o da hastanede olsun. Biz de birazdan hastaneye ziyaret ettiğimiz zaman hem geçmiş olsun dileklerimizi iletip hem de elinden öpüp dualarını almak isterdik. Mekanı cennet olsun diyoruz. Allah rahmet eylesin diyoruz.
Yakınlarına ve tüm Sındırgılı kardeşlerimin her birine başsağlığı diliyorum. Arama kurtarma bu merkezdeki binada tamamlandı. altmış sekiz bizim kırsal mahallemiz var jandarma bölgemizde. Jandarmamız bir tur, iki tur gerçekten büyük bir titizlikle taramasını tamamladı. Tüm muhtarlarımızla, tüm sakinlerimizle işbirliği yaptı, istişare etti, değerlendirme yaptı ve rakam net olarak ortaya çıktı. on altı bu altmış sekiz kırsal mahallede yıkık bina olduğunu tespit ettik. on ikisinin bunlardan metruk olduğunu tespit ettik. Dördünde yaşam olduğunu, ama şükürler olsun ki deprem anında bu dört yıkılan evde vatandaşlarımız kendisini dışarıya salim bir şekilde çıkarttıklarını da öğrenmiş olduk. Demek istediğimiz şu, altmış sekiz kırsal mahallede yıkılan on altı bina, tekrar ediyorum on ikisi metruk, dördünde yaşam var idi. Onlar salimen kurtuldular. Dolayısıyla herhangi bir şu anda altmış sekiz kırsal mahallemizde bu yıkıkların haricinde de yapmış olduğumuz taramalardan şu ana kadar arkadaşlarımızın söylediği, köylülerimize beraber yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda herhangi bir yıkık ev olmadığı yönünde. Şu an itibariyle değerli arkadaşlar ilan ediyoruz ki arama kurtarma yaptığımız herhangi bir yıkık bina şükürler olsun yok. Bunun haricinde en az tespit ettiğimiz iki minare yıkıldığıyla ilgili, bazı işte ihate duvarlarıyla ilgili tespitler var ama ben bu sayıları sizlerle paylaştım. Yani genel olarak söylüyorum, detaylarını, bunların detaylarını sabahın ilk ışıklarıyla beraber buradayız bu gece, yarın da buradayız. Sabahın ilk ışıklarıyla beraber bizim yaptığımız binalarımızla ilgili hasar tespitlerini yapacağız. Hasar tespitlerini yapacağız. Ön hasar tespitlerini yapacağız. Hemen peşinden kesin hasar tespitlerini yapacağız. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız hemen aksiyon aldı. Sayın Murat Kurum Bakanımızın talimatlarıyla ekipler kuruldu. Günün ağarmasını bekliyoruz. Bunu buradan altını çizerek belirtmek istiyorum. Zarar tespitleriyle de ilgili yine Sayın Valimizin koordinasyonunda AFAD İl Müdürlüğümüz, yine acil müdahale planımız kapsamında zarar tespitle ilgili olan çalışma grubumuz, her birinin görevlendirilmesi zaten belli. O arkadaşlar da günün ilk ışıklarıyla beraber zarar tespitleriyle ilgili gezecekler. Bu raporlar bittiği zaman da sizlerle bunları hemen süratle açıklayacağız. Peki yararlarımızla ilgili sayı, evet bir sayımız var. Şu ana kadar arkadaşlarımızın vermiş olduğu rakam yirmi dokuz. Ama iyi bir haberimiz var. Yine şu ana kadar Bizimle paylaşılan valimiz, İl Sağlık Müdürümüzle an be an görüşüyor. Bu yirmi dokuz yaralımızdan şükürler olsun ki ağır yaralı olmadığı yönünde. Temennimiz sizler gibi kalben dua ediyoruz ki bir an önce bu kardeşlerimiz de sağlıklarına kavuşsunlar diyoruz. Sizler gibi biz de canı gönülden diyoruz ki geçmiş olsun, Allah şifalar versin diyoruz. Profesör Doktor Kemal Memişoğlu Sağlık Bakanımız şu anda havada, uçakta, o da buraya geliyor. Yakinen hastanelerde arkadaşlarımızı ziyaret edip o da ilgili doktor başhekimlerle beraber bu yaralı olan kardeşlerimizle ilgili net gelişmeyi sizlerle paylaşacak. Şunu ifade etmek istiyorum. Elektrik, su, doğalgaz, telefon, G S M ile ilgili. Merkezde yedi mahallemizde, altmış sekiz köyümüzde ve Balıkesir il genelinde değil mi var?
Evet.
Hiçbir yerde Allah'a şükürler olsun bir kesinti, bir olumsuzluk söz konusu değil. Onu da ifade etmiş olalım. Ve Ankara'da on dokuz elli üçteki bu deprem anını duyar duymaz AFAD'dan bunun büyüklüğünü tespit ettiğimiz an Sayın Cumhurbaşkanımıza bilgileri arz ettik ve Sayın Cumhurbaşkanımız daha depremin o ilk anından itibaren bizden, valimizden ve ilgili bakan arkadaşlarımızdan sürekli hem bilgi aldı hem de biz de zat hallerine devamlı bilgiler arz ettik, talimatlarını aldık. Onun geçmiş olsun dileklerini de ekranları başında bizi izleyen kıymetli vatandaşlarımıza da iletmek istiyorum. Ve kıymetli arkadaşlar, son olarak da bu gece vatandaşlarımız evlerine girmeli mi sorusu bize çok geliyor. Şunu söyleyeyim. Aslında yüreğimden geldiğince söylüyorum. Sındırgı'daki bütün vatandaşlarımız kendi hanelerinin, kendi binalarının, kendi evlerinin durumunu inanın teknik tüm personelden daha iyi bilir. Dolayısıyla eğer gözle görülür bir çatlama veya başka bir şey var veya binasıyla ilgili endişe ettiği bir şey varsa bu gece tedbirli olmak lazım. Girmemekte fayda var. Çünkü artçıların sayını az önce arkadaşlarımız verdi. AFAD da sürekli olarak bunları paylaşıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla başta bizim de helikopterle indiğimiz ve orada vatandaşlarımızı da gördük. Birazdan onlara geçmiş olsun ziyaretinde de bulunacağız. Başta stadyum olmak üzere bu şekilde güvenli olan ve önceden belirtilen toplanan, toplanma alanlarımız olmak üzere buralarda durmalarında, beklemelerinde efendim fayda var. Biz de zaten sabaha kadar onlarla hemhal olacağız. Geçmiş olsun dileklerimizi yapacağız. Bu arada Kızılay Kızılay ve civar illerden gelen buradaki aynı şekilde belediyelerin tamamı, yine diğer komşu belediyelerimizin tamamına da ben teşekkür ediyorum. Onlar da başta hazır çorba, çay ve beslenme ile ilgili bizim T A M kapsamındaki programla ilgili oradaki belirtilen aksiyon görevleriyle ilgili hepsi de vatandaşlarımızın emrinde ve hizmetinde. Dolayısıyla bu geceyi bu noktada temkinli, ihtiyatlı geçirmekte fayda olduğunu da tekrar hatırlatmakta yarar görüyorum. Değerli kardeşlerim, devletimizin tüm kurum ve kuruluşları burada. Hakeza AFAD koordinasyonunda bu çalışma son derece hızlı bitti. Ama şunu söyleyeyim, altı nokta bir şiddetindeki bir depremde isterdik ki bugün yaralarımızın haricinde hiç vefat olmasın. O seksen bir yaşındaki büyüğümüzün de kurtardıktan sonra hayata tutunmasını arzu ederim. Tekrar ben mekanı cennet olsun diyorum. Yakınlarına ve tüm Sındırgı'daki tüm hemşerilerimize başsağlığı diliyorum. Allah bildiğimiz bilmediğimiz tüm afetlerden de güzel ülkemizi, şehirlerimizi korusun diye dua ediyorum. Başından itibaren de buradaki bu afeti vatandaşlarımıza aktar, aksattıran, yansıtan, doğru bilgi peşinde koşan bütün basın mensuplarımıza da teşekkür ediyorum. Ve hep uyarıyorum. Sosyal medya üzerinden doğruluğu netleşmemiş, kesinleşmemiş haberlere itibar etmeyin. Yetkili ağızdan bakın, deprem oldu altıncı dakikadan itibaren ben hem sosyal medyadan hem de bağlanabildiğim buraya gelinceye kadar ki tüm kanallara bağlanıp onlara da durumu, buradaki durumu, buradaki gayreti, devlet millet el ele buradaki bütün gayretleri de aksettirmeye çalıştım. Halen de onu yapıyorum. Dolayısıyla ben sizlere de medya mensubu arkadaşlarımıza da tekrar teşekkür ediyorum ve aziz milletimizi bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun.